Sevgili yaylar, Satürn sizin hayatınıza artık 2,5 yıllık uzun seyrine başladı. Satürn artık sizi biraz disiplin edecek. Biraz dediğimi bakmayın, bayağı bir disiplin edebilir ama herkes kendi haritasına göre yaşayacak bu durumu. Bunu da dikkate alın lütfen. Herkesin parmak izi farklı olduğu gibi haritalarınız da farklı olduğu için her yay aynı yoğunlukta yaşamayabilir. Doğum tarihinize çok bağlantı olacak. Özellikle Kasım'ın 24'ünden sonraki yaylar, Kasım doğumlu yaylar biraz daha bunu yoğun yaşayacak. Aralık olan yaylar 2016'dan sonra Satürn etkilerini daha fazla yaşayacaklar. Bunları fazla yoğun bir şekilde hissedecekler. Bunu başta anlatmış olayım. Ama Kasım doğumlu yaylar bu hafta itibariyle hareketlenmeler söz konusu olacak. Özellikle ilişkiler anlamında, yarım kalan ilişkiler anlamında hasar gördüğünüz, ilişkiler anlamında kayıp yaşadığınız her ne varsa bunlar iş hayatınızdaki arkadaşlarınızdan almış olduğunuz darbeler, onlardan yaşamış olduğunuz sorunlar, arkadaşlar, dostlarla, patronunuzdan dolayı ya da çalışanlarınızdan dolayı yaşamış olduğunuz problemler artık ortadan kalkıyor. Hayatınızda yeni bir süreç başlayacak, yeni başlangıçlar, yeni insanlar, yeni iş hayatı olacak. Geçmişle bütün bağınızı kopartmanızı tavsiye ederim sevgili yaylar. Bütün bağ dediğimiz koparamadığınız, hayatınızdan çıkartamadığınız, duygularınızla hareket ettiğiniz her ne varsa bunlarda tekrar bir revizyon yapacaksınız. Hayatınıza yeni bir soluk, yeni bir tarz getireceksiniz sevgili yaylar. Bunu yapmanız gerekiyor. Satürn iş başında unutmayın. Geçmişteki kaybettiklerinize benzer olaylarla karşılaşabilirsiniz. Sınavlarınız var önünüzde. Bu hafta bundan bir tanesini yaşayabilirsiniz. Ve bu sınavları bence Satürn'le birlikte kolay atlatacağınızı düşünüyorum. Biraz duygusal anlamda karmaşık şeyler yaşasanız da mantığınızı çok fazla harekette tutmanızı tavsiye ediyorum. Maddi anlamda bazı girişimler olacak bu hafta. Bu da sizin için rahatlatacak. Yeni haftaya daha olumlu gireceğinizi düşünüyorum sevgili yaylar.